Selam dostlar, direkt bodozlama konuya dalıyorum. Bu videomuzda hileleri göstereceğiz. Biliyorsunuz e-spora uzanan yol rekabetten geçiyor Zula'da. Ve dostlar ne zaman rekabete girsek her iki oyunda bir, üç oyunda bir bir tane hile geliyor. Normal oyun modu olsa tamam sorun yok, ESC'ye basıp çıkabilirsin ama rekabette çıktığın zaman biliyorsunuz ki ceza yiyoruz. O yüzden bombalarla kendimizi patlatıyoruz. Bu sayede bizim KD'miz ve rekabet puanımız düşüyor. Geçenlerde Zula bir paylaşım yapmıştı hileye geçit yok diye. Bir ekip kurmuş ve gece gündüz hile için çalışıyorlardı. Ama geçin kardeşim bu reklam kokan hareketleri. Belli ki Zula anlık oyuncu sayısının düşmesini istemiyor. Zula'nın kendi resmi sitesindeki kurallarına bakacak olursak hile yapmaya gerçekten müsait bir oyun. Yani burada diyor ki benim kurallarımı 6 kere ihlal edebilirsin. %25, %50, %50 ve en son 90 gün uzaklaş. Adam hileye başlasa yaklaşık ban yemesi bir 4-5 gün sürse 4-5 günde bayağı bir tecrübe puanı falan kasacak bu adam. Sen bunu %25 falan indirsen ne olur? Bu adam hesabın bana açıldıktan sonra bunu güzel bir fiyata satacak. Burada olan bizim gibi oyuncular olacak. Yani burada hep bizim ölmemiz çoğalacak. Kendi takımındaki arkadaşı ise hilenin, o da odadan çıkamıyor rekabette. O da haksız kazançtan işlem görmesi lazım. Yani bu işler çok karışık. Neyse. Şu videoyu bir izleyelim, hileleri bir görelim. Videoya geçmeden önce şunu da ekleyelim. Zula eğer bu kuralları ve şu bozduğu AKS'yi düzeltmez ise oyuncuların Zula'ya karşı yapacağı tek bir şey var.
Bugüne değil kısmet, sonraki hayatımda.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Bir kişi kaldı. Zula kazandı. Lider katili.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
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 Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.